Bizim çocuklar geliyor. Bizim çocuklar geliyor. Çayır biçiyorum, çayır yanıyorum, cayır cayır çayır biçiyorum, çayır yanıyorum, cayır cayır. O kırmızı yanaktan, o kiraz dudaklardan benim payımı ayır.
Pis katlıyorlar ve hepsini bana veriyorlar, çok iyi yani.
Lütfen yapma.
Ölüp duruyorum ya. Çıldırmalık ama.
Uçur abi. Abi dirence sarıl hemen zaten.
Abi Nobles sana.
Ha, olsan olacak sanki, Allah Allah.
O da can kardeşim yani.
Ha bu arada Vampir direkt şey yapıyor. Direkt ticket açıyor, banlatıyor direkt. Haberin olsun.
Abi ölüyoruz, öldü ki.
İtemleri nerede ya?
Ya bana onu da vermedi orospu.
Daha bir şey verdim var ya buna.
Ya tamam verdin amına koyayım.
Kestim.
Kesti.
Adam abi.
Nerede?
Kesti.
Mal mısınız? Ay pardon.
Ya bir anda 4-5 kişi girerlerse?
Abi şu anda üstte 3 kişi var. Girdi biri. Kapattım.
Sikin bakayım ona.
Arkadaşları da geldi. Kapattım. Kesiyorum abi.
Ben de kesiyorum. Öldürdüm.
Kanka totem taktım öldüm.
Öldü lan, içimde öldü.
Abi Swain'i öldürüyor.
Öldü. Gardiyan öldü.
Bekle taktım bitirip ağlayayım.
Kesiyor, ice kesiyor. Beyler thunder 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 thunder.
Dur adam kesiyorum.
Beyler thunder thunder hızlı.
Öldürüyorum dur.
Ölüyorum harbi.
Öldürdüm ben birini öldürdüm.
Abi onu bana verebilir misin? Ben yeni öldüm de.
Abi çok kötü abi. Abi öldüm. Abi öldüm.
Dur onu da öldürüyorum. Oğlum ben adam keseceğim diye sen öldün ya. Ama adam kestim.
Verebilir miyim ya?
Tamam. Dedi. Şimdi sikeceğim ben.
Gelin mi?
Gelme gelme.
Aktardım.
Gelme. Tem düşmedi. Aa iade alacağım.
Bence burada keseriz Avra abi çiftten. Ben bir örümcek mağarasına gidiyorum.
Kestim. Şeye gelsene. Vardın alt.
Vardın altı geliyor. Geliyorum. Geldim. Kesek hadi. Duvar içi kesiyor.
Dur sen mal bana, sal bana. Sal bana, sal bana, koru.
Koruyor.
Öldürdüm.
Helal.
Yarımın önünde oy vardır sarı çiçekler, oy vardır sarı çiçekler. Haydi varı gidelim de nasılsa diyecekler, oy nasılsa diyecekler. Çayır geçiyorum, çayır yanıyorum, çayır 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 geçiyorum, çayır yanıyorum, çayır çayır. O kırmızı yanaktan, o kiraz dudaklardan benim payımı ayır. Çayır geçiyorum, çayır yanıyorum, çayır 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 geçiyorum, çayır.
Tá passando o trem bala, ela vira mortal.
Ben adama niye yetişemiyorum acaba? Adam anasının namına gitti. Abi
Beyler Tony Montana'yı gördüğünüz yerde targetlansınız.
Ela vira mortal, ela vira mortal, ela vira mortal, vira mortal.
Beyler.
Ela vira mortal de boneca abaixo por cima da minha vara. Ela vira mortal de boneca abaixo.
Oğlum adam ne ara
Kardeşim 5 shulker set var oğlum.
5 6 istemeyeceğine göre. Giriş ona ben buradayım. Buraya çıkıyor abi. 300 yıllık elmas oyuncu şeyine göre o buraya geldi.
Geldi zaten.
Bak geldi ben dedim.
Bilemedim. Ne oldu? Fren çakıyor adam.
Gardı kes, gardı kes. Ay.
Dur adam kesiyorum. Nedir gelsene.
No baile do Pega tá passando o trem bala. No baile do Pega tá passando o trem bala. Ela vira mortal de boneca abaixo por cima da minha vara. Ela vira mortal de boneca abaixo por cima da minha vara. Ela vira mortal, ela vira mortal, ela vira mortal, vira mortal. Ela vira mortal de boneca abaixo por cima da minha vara. Ela vira mortal de boneca abaixo por cima da minha vara.
Bir dakika, benim envanterde bu kadar yer yok. Dur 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 dur.
Vara, cima da minha vara, cima da minha vara, cima da minha vara.
Hayır. Evet. Evet. Rumifan 1 2 3 benim. Neydi bir daha söyle ismini? İsmini söyle.
Nokia telefon çalıyor bratte, like Mbappe koştur cadde.
Açık alan ayrı bir şey, adam
Besleniyor mahalle. Yoksa ne işim var burada bu saatte? Kızım bana geleceksen tamam de, yanındakini de getir otur benle. Aslında işim olmaz senle. Birazcık biraz parti. Eray 067 indir malzemeyi, çünkü eşit değildi şartlar.
607 lanetim geçirtti her günüme yeni travma.
Hadi bir infaz yapalım lan.
Kamera şut, kuzenler şuter, yakalandın.
Beyler sesle olan
Listede yok sokaklarda milyon.
Tabii ki hızlıyız çeken biliyor. Sen de biliyorsun sahada şampiyon. 2 kere 2 4 kere viskileri döktüm. Meksin üstündeyim vakitleri örtüm. İki telefonum var caddelere çöktüm. Olanları boş ver sen tam bir götsün lale. Mermilerle sen olsan bari. Ezberindeyim koca mahalle. Bir gün Girne'de bir gün Bali. Bakarım aileme Sadio Mane. Hoş gel. Mevzu marka don monşer. Parlak montunu sikim monşer. Ses çıkar hemen konser. Daha neler görecek benim gözler.
Daha fazla para için pres yap, taşıyoruz eşya. Alacağım bir Porsche, kapatacağım fuşya. Sonra toplanır etrafında binlerce eşan. Parfüm kaliteli sürtüğün aksine. Gidiyorum Milano'ya, gidiyorsun Taksim'e. Bazen manitam bile gidiyor partile. Ceplerim dolu, ihtiyacım yok takside. Hakkımda konuşuyorum, sikimde değil. Sigara tutuyorum, sikimde değil. Atıyorlar yorum hep sikimde değil. Ayrı kadın düşmanı da değil, pikme de değilim ha.
Kamera şut, silahlar şut, yakalandım.
Listede yok sokaklarda milyon.
Tabii ki hızlıyız çeken biliyor.
Uzaktan uzaktan bizi izliyor.
Sen de biliyorsun sahada şampiyon.
Oha! Büyük küfür.
Mute.
Abi adam havada kesiyor ekmeğini.
Ekmek
Sarmadın yaramı, ben sardım sigaramı. Yapmışım ben adamı seni
Gel sensiz olmaz hayır. Sen belki de hataydın, kaldım yalnız başıma.
Lucia bu şey mi?
Bununla baş edemem, her şeyde biraz sen. Yalnız.